Merhaba arkadaşlar. Bir Arda Turan kariyeriyle yeniden karşınızdayım. Resmen dünyanın en zorlu maçında oynayacağız. Barcelona Bayern Münih'e karşı. Şöyle Arda'yı Iniesta'nın yerine koyalım. Hatta şuraya Iniesta'yı koyalım diyecektim ama boş verin arkadaşlar. Hiç risk alasım yok. Haydi bakalım biz bu formamızı giyelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Umarım kazanırız. Çok güçlü bir takım karşımızda duruyor şu anda. Kalelerine Neuer var. Nasıl geçeceğiz artık ben de bilmiyorum. 91'lik Neuer be. Orta süper. Arkadaşlar annemlerin sesi geliyorsa özür dilerim. Gol mü? Aa, Neuer ya. Ay işte ben bundan bahsediyorum. Bu kaleci dünyanın en zor kalecisi. Uy, Ivan Rakitic. Rakitic, Rakitic, Rakitic. İşte böyle olur be. Bize karşı duramazsınız siz. Hop, defansa asla aksatmam ben Arda'yım çünkü. Defansa çok ağırlık veren bir tane defans oyuncusu, ay orta saha oyuncusu zaten defansif orta saha. Abi ne yaptın kaleci ya? Neyse bir şey yapamazdı orada. Pozisyonu yine izleyelim arkadaşlar. Güzel pozisyon değerlendirdiler. Video 2 dakika olmuş daha. Ay çok güzel pozisyondu. Gerçekten haklarını verelim. Özellikle de o topu engelleyen kişi kimdi bakalım. Pinky ilk hata durdurmayı başarmış mı? Başarmamış. Zaten vurmamış ya adam. Ama kaleci de güzel uzanmış. Hakkını verelim onun da. Ve devam. Bu maçı kazanmalıyız ve. Yarı final lan bu. Kazanmazsak biz de mahvetsin insanlar ya.
Pas. Süper pas. Uy, Neymar da Silva. Nasıl fake getirdik lan kaleciyi. Ferit'le hiçbir şey yapamazsın sen bize. Bu da sana kabak olsun. Çok güzel asist yaptık arkadaşlar. Vallahi dünya en güzel asisti oldu lan bu. Offside'e son anda yakalanmadık. İkinci yarı. Tıklayamadım. Tamam, tıkladım. Ribery, oha, Ribery'yi çıkarttılar orta sahadan. Oha, defans oyuncusu orta sahaya koyuyorlar. Abi yok şu böyle şey şu anda. Bakayım hangi pozisyona koymuşlar adamı. Tıklayamıyorum ki. Defans durdur, süper. Pas lan Neymar. Neymar, ben sana adam gibi vermiştim ya. Sonra sen geri pas isteyeceğim, sıkıştı tamam. Hayır. Yetiştik. Süper. Süper. Aktaralım pasımızı. İsteyelim pasımızı. Hadi be. O neydi ya? Çok güzel pozisyon. Dani ver, Dani ver, Dani ver, ver, ver. Abi oha. Defans oyuncusuna bak. Defansif forvet olmalı lan bu. Ay. Arkadaşlar defansif orta saha. Arda Turan. <gasps> Diyecekti ki Suarez. Messi Barcelona tamamlasaydın da. Çok fena. Neyse 2-1 yeneceğiz arkadaşlar. Yendik. Yarı finali 2-1 yendik. İşte budur. İşte böyle seviniyoruz. Kaptanlık bileziğiyle. Maçın adamı Neymar oldu arkadaşlar.
Bayağı güzel bir maç çıkarttık arkadaşlar. Ter Stegen'in morali aşırı düşük. Matinho, Vermaelen, Sergio Busquets, Rafinha, Bartra. Biraz Bartra biraz iyi. Adriano Montoya. Oha ya. Abi çok moralleri düşük o adamların ya. Arkadaşlar geliştirelim. My Club. Uy atağa bak. Şu atağa bak abi. Hemen hemen basıyoruz buna. Atağa bak la. Uğrulumuz 85'e çıktı arkadaşlar. Allround'a bak Pirlo'daki. İşte bu la. Uy. Yani sadece şutumuz biraz hala kötü. Güzel bir şeye sahip olan sadece bu bu var. Bence James. Bas bas. Ya da atak basalım arkadaşlar. Yok. Buna şut da artıyordu galiba. Ha 80 şuta çıktık arkadaşlar. Şuna da atak basalım yine. 81'e çıkarsa şutumuz süper olacak. Ok be. Şunu çok istiyordum ya. Transfer dönemi açılsın, başka takıma gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen videoyu paylaşın. Hoşça kalın. Yarın galiba mikrofonlu kulaklık alacağım. Bay bay. Yanlış.